Merhaba, e, bu yıl vizyona iki D C, üç de Marvel filmi girecek. E, Dilerseniz bu iki evrende şimdiye kadar neler oldu hızlıca bir bakalım ve neden D C sinema evreninin daha umut verici bir yerde olduğunu anlamaya çalışalım. Ve başaramayalım. Çünkü Marvel arayı çoktan D C'nin asla kapatamayacağı kadar açtı. Hatta D C yaklaşmak şöyle dursun, ilk üç filmde resmen yerinde saydı. Evet, bu arada söylemeyi unuttum. E, ne yazık ki bu videomuza bir Marvel fanboy'u davet etmek durumunda kaldık. Hail Hydra. E, hazır gelmişken kendisi bize D C'nin neden yerinde saydığını da bir anlatıversin bakalım. Özetlemek gerekirse Zack Snyder. E, D C'nin süper kahramanlarının insani yanı hep zayıftır zaten. E, hepsi tanrı gibidir ama Snyder'ın filmlerinde o azıcık insansı tarafta kaybolup gitmiş. Şimdi e, Christopher Reeve filmlerini düşünün. E, Reeve en iyi Superman'di ama çok da iyi bir Clark Kent. E, Brandon Routh da gayet iyi bir Clark Kent'ti ama onun da Superman'liği. E, Snyder'ın filmlerinde var mı Clark Kent diye bir adam? Tamam, Henry Cavill öküz gibi vücut yapmış. E, fiziği role uygun ama e, gözlüklü Superman ve pelerinli Superman'i oynuyor. E, Clark'ın adı var ortada sadece. Çünkü D C filmlerinin karanlık olması lazım. Niye? Çünkü Dark Knight serisi öyleydi ve çok tuttu. İyi de Dark Knight'ı Christopher Nolan çekti. Yani Zack Snyder gibi mizah yanı sıfır olan, ergen triplerinde bir ağır çekim manyağı değil. Adam D C evreninin kriptoniti resmen. Yani komik olacağız diye araya sulu zırtlak bir iki şey katsak e, Marvel yüceliğine erişebilecek miyiz? Hayır, ulaşamayacaksınız. E, zaten bunu bildiğiniz için panikleyip hepten elinize yüzünüze bulaştırıyorsunuz. E, süper kahraman furyası bitmeden biz de kesemizi dolduralım derdindesiniz ve yalap şap işler yapıyorsunuz. Suicide Squad dört ay içerisinde prodüktörünü değiştirdi. yedi farklı şekilde kurgulandı. Yetmezmiş gibi filmin sonu baştan çekildi. Sonuç ortada. E, peki Marvel filmlerinin bu kadar eğlenceli olmasının sebebi e, ortada bir süper kötünün olmamasından kaynaklanıyor olabilir mi? Nasıl yani? Kötü adam yok oğlum filmlerinizde. Yani on dört tane film çektiğiniz akılda kalan tek bir kötü adamınız var mı? Loki. Ya bırak abicim Bucky'yi, Loki'yi. İkisi de ilk filmde kötü adam, ikincisinde yancı. Ee, Thanos var bir de böyle her filmin sonunda görünüp bir el sallayan. E, bir gün gelirse göreceğiz hikmetini. Ulan e, Mandarin'i bile maymun ettiniz. E, bulmuşsunuz Ben Kingsley gibi bir oyuncu oynatsanız adamı. Ama yok, e, o zaman film karanlık olur. E, D C kötü adamlardan takım kurdu. E, siz sıkıntıdan her filmde birbirinizi dövüyorsunuz. Neymiş? İç savaş. Hadi oradan. Aile içi tatsızlık filmini iç savaş diye iteliyorsunuz. E, lazımsa verelim. Bizde kötü adam bol. Gel, gel suyundan da koyayım. Gel, e, Aquaman falan da var bizde.
Lan Aquaman kötü adam mı? Millet eski imajıyla dalga geçiyor diye onu da böyle manyağın oğlu gibi bir şey yaptınız. Sarışın parlak bir çocukken böyle sakallı, psikopat kaşlı.
Hayırdır, birine mi benzettin?
Siz önce kendi kötü adamlarınızla başa çıkın, o takım dediğinizi de gördük. İki tane it kopuğu toplamışsınız bir araya. Filmin sonu geldi hala abi katana, dur Slipknot'u unuttuk falan. Ya o kadar kalabalık takımdan film falan olmaz. Neymiş? Killer Croc. Atın abi bu adamların yarısını.
Kime atacağız ya?
Kaptan Boomerang ne iş yapar abi? Atın gitsin. Dönerse sizindir. Dönmezse zaten Boomerang değildir.
E, komedi unsuru oğlum o adam. Yani koymasak filmleriniz karanlık, koysak olmamış, bu gereksiz.
O takım komple gereksiz. Joker desen zaten Marilyn Manson'ın Tarık Mengüç'ten peydahladığı piçi gibi bir şey. E, bir kiralık katil, bir tane elinde beyzbol sopalı kız. E, yani o da sırf göze güzel gözüksün diye. Cidden o karının süper gücü ne?
E, şu karının süper gücü ne? Üf, süper güçlere bak. Kafam kadar maşallah. Ajan oğlum o. Ajan provokatör mü?
Sizin Wonder Bra'dan iyidir.
Ama Wonder Woman feminizmin simgelerinden biri. Yani sizin filmlerde e, kadınların kendini özdeşleştirebileceği kim var?
İşte Black Widow var, e, Scarlet Witch var.
E, Natasha Romanoff ve Wanda e, Maximoff yani. Parayı bulunca hemen Rus'a gidiyorsunuz be.
Irkçılık yapma lan. Scarlet Witch Rus değil zaten, Transyalı.
E, kıçınızdan ülke uydurmayın o zaman.
Gotham'la Metropolis ne?
Ya neyse bak bunlar detay. E, bana açık açık D C filmlerinin nesini sevmediğini söyleyebilir misin?
Marta!
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
En basitinden eğlenceli değiller. Yani ne mizah var öykülerinde ne bir tutarlılık. Yani kurgu desen karman çorman, e, her sinema severin bir bakışta yakalayabileceği çekim hatalarıyla dolu. Şimdi her filmle ilgili tek tek konuşmayalım. En kötüsüne odaklanalım.
Suicide Squad.
Elbette. E, şimdi filmin ilk yirmi dakikasını izliyor muyuz, okuyor muyuz belli değil. Böyle sizzle reel gibi çat çat geçiyor bütün karakterler. Okuyabilirsen oku. E, elinden geleni de yapmışlar zaten okuyamayalım diye. Bu ne abi? Yani bir de çıkıp bunu beyaz mı yazsaydık yoksa böyle okunmuyor falan demedi mi? Filmin açılışı için bu hadi anlaşılabilir ama yirmi dakika böyle geçerse filmin temposuyla ilgili sıkıntı yaşamamak mümkün mü? O albay bir şey, Robocop'taki abi, Flag, açıklayıcı abi.
Rick
Ulan film bitti, adam hala açıklama yapıyor.
Her heart's out! We can end this!
Tamam biliyoruz kalbini çıkarınca ölecek. Ee, daha neyin bıdı bıdısını yapıyorsun? Bu arada Enchantress nerede? Kalbi nerede? İşte Harley Quinn kesti, çıkardı, aldı kalbini. Bir saniye sonra ne cadı var ortada ne kalp. Yani böyle boktan kurgu olur mu ya?
Ona o sıradan silah atıyor, oradan o bomba atıyor. Deadshot'ın kızı ortada baba yapma bilmem ne diye dolaşıyor ve tüm bunlar ağır çekim. Bildiğin çorba. Ki yani bu ikinci kez çekilmiş hali. İlki kim bilir nasıldı. Ha bu arada e, Sony aradı, o dünyayı yok eden mavi ışıkla işleri bittiyse versinler, e, Fantastic Dörtlü ikiyi çekeceğiz diyorlar.
Lan o mavi ışık sizin her filminizde var. Ama e, bütün filmleriniz aynı olduğu için fark etmiyor tabii.
Nasıl yani?
Ya bak şimdi, e, karizmatik ve işinde oldukça iyi ama kibirli bir adam. E, kendisine süper güçler kazandıran bir giysisi var.
Tamam, Iron Man.
E, bu giysiyi kahramanlık yapmak için kullanmak istiyor ama şirketin kel kafalı bir ortağı var. E, onun derdi de e, bu giysiden bir sürü üretip e, askeri amaçlarla kullanmak. E, kendine gidip e, böyle daha süper bir giysi yapıyor ve ikisi filmin sonunda kapışıyor. E, kahramanımız giysinin sınırlarını zorlayarak savaşı kazanıyor. E, film bitmeden önce e, benzer bir giysiyi bir daha görüyoruz ve anlıyoruz ki e, devam filminde e, kahramanımızın partneri de e, bu giysi sayesinde yancısı olacak. Şimdi e, Iron Man mi, Ant-Man mi bu? E, peki şunu bil, e, süper zengin, işkolik bir abi, ukala, kibirli ama işinde de çok iyi olduğu için kimse pek bir şey diyemiyor. E, çok çapkın ama e, kızıl saçlı bir meslektaşı var, ona da hasta. E, film boyunca e, biz onun böyle güçlendikçe hıyarlığını anlayıp e, daha mütevazı ve sorumluluk sahibi bir adam oluşunu izliyoruz. E, hadi sana bir kıyak, tek bir soru sorma hakkım var.
Başrolünde kim var?
Sherlock Holmes'taki abi. Ya, tamam be. Selam gençler, ben Matel. Benim de bir sorum olacak. Süper güçleri olmayan bir kötü adam bir plan yapıyor ve iki süper kahramanı birbirine düşürüyor. Bunlardan biri Amerika ile özdeşleşmiş bir doğrucu Davut. Diğeri milyarder bir playboy. Kötü adamımız kahramanlarımız arasındaki savaşı kızıştırmak için önce bir hükümet binasını havaya uçuruyor. Daha sonra da bir tanesinin annesini kullanarak iyice ortalığı manipüle ediyor. Tabii filmin sonunda yakayı ele veriyor. Onu en son bir hücrede görüyoruz. Bu arada film elbette gelecek yapımlar için kapıyı açıp sıradaki süper kahramanları da bize şöyle bir gösteriyor.
Ee, Kaptan Amerika, e, Civil War.
Batman ve Superman. Ulan ikiniz de aynı bokun lacivertisiniz. Ben seksenlerde oyuncaklarınızı satmasam şimdiye kadar elli kere batmıştınız. Bu süper kahraman filmleri furyası geçene kadar e, o iyi bu kötü geyiğini bırakın. Oturun kardeş kardeş oynayın. E, sen de yap kapanış konuşmasını. E, madem abone sayın beş yüz olmuş, e, teşekkür falan et. Siz de beğendiyseniz kanala abone olun. Hadi kalın sağlıcakla.
beş yüzüncü abone şerefine hazırladığımız bu video umarım hoşunuza gitmiştir.
Bu vesileyle kanala ilk günden itibaren desteklerini esirgemeyen dostlara teşekkürlerimizi ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
En süper filmleri
en kahramanca yorumladığımız videolarda tekrar görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın.